Sen yeniksin. Yenik olmanın sebebi sen olman. Benim seni yenmemin sebebi akıl, bilim, felsefe her şeyin benden çıkması. Maymunla benim aramda bir varlık olmandır. Bugün konuşacağımız şey şu. Ya madem Müslümanlık doğru din, İslam niye bu halde? İspanya'da Yahudi var. Osmanlı toprağında da Yahudi var. İspanyol Yahudi'ye satıyor, Yahudi Yahudi'ye satıyor, Yahudi Osmanlı'ya satıyor. Dünyanın her shiftinde avantajsız gruplar avantajlı hale dönmeye başlar. İspanya'da adamlar altın madenleri bulduklarını düşün. Amerika'ya gittiler, altın buldular. Ve tarihte görülen en büyük devalüasyon oluştu. Oğlum ne coğrafi keşifleri, sen deli misin ya? Bütün dünyanın ticaretinin vergisini alıyor Osmanlı. Akdeniz'i iç göl yapmış. Bütün sınıra hocam hatta şey çiziyor adamlar. Siper kazıyorlar. Hocam şey çıkıyor, mekanize birlikler çıkıyor. Bir haftada giriyor Hitler Fransa'ya. Şimdi bunu nasıl öngöreceksin? Öngöremiyorsun hocam. Tilkel eyyâmu nudâviluhâ beynen nâs.
YCD'nin katkılarıyla hazırlanan Bildiğin Gibi Değil başlıyor.
Selamünaleyküm kardeşler. Bir önceki videoda İslam'ın toplumsal yönünden bahsettik. Bunun öneminden bahsettik ve hızlı hızlı fark ettiğiniz üzere çok sık sorulan sorulara hızlı hızlı cevap verebiliyoruz. Bu bir avantaj işte abi. Usul dediğimiz şey buna yarar. Sen bir şeyin usulünü bilirsen o usule taalluk eden bütün soruları pata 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 çözersin aynı usulle. Bir meseleyi ele alıp öğrenememe sebebi de budur. Mesela bugün modernde biz uzmanlıklar üzerinden öğreniyoruz ya, adam bir konuyu iyi çalışmıştı. Buna uzmanı denilmiş falan. Abi tamam da mesela gel bu sorunun üzerine, İslam kılıçla mı yayıldı sorusunun üzerine 500 sayfa kitap yazarsın. Ama mevzuyu böyle ana çerçevede biraz sosyolojik okuduğun anda konu çözülür. Tık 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 arada geçen bir soru olur. Şimdi bu şekilde hızlı hızlı mevzuları sökeceğiz. Bugün konuşacağımız şey şu. Ya madem Müslümanlık hani doğru din, İslam niye bu halde? Doğru din olsaydı böyle mi olurdu işte? Bak İslam coğrafyalarından perperişan. Şimdi buradaki savunu mesela zor oluyor şeyde. Bakıldığında. Aslında bunun İslam'la ilgili mesela bir teolojik tartışma yönü var mı? Yani teolojik açıdan İslam şöyle bir şey vaat etti mi mesela? Siz Müslüman olursanız iyi durumda olursunuz. Bak bu bir dönemin de İslamcılık tabirini şey kullanmıyorum Türkiye'deki anlamıyla. Türkiye'deki anlamında İslamcılık namaz kılan adam demek ama o zaman hepimiz İslamcıyız dışarıdan dışarı. İslamizm diye bir tabir kullanılıyor ki bu bence çok hatalı bir kullanım değil. 1800'den sonra gelişen o bizim bir iki video önce anlattığımız Abduh ekolünden sonra gelişen şeylere mesela bu anlamıyla bakarsan hadis inkarcılığı bir çeşit İslamcılık mıdır? Evet. İşte neo-selefilik bir çeşit İslamcılık mıdır? Evet. Yeni ateizm bir çeşit anti-İslamcılık mıdır? Evet. Bunlar İslam'ın kendisini temsil eder mi? Benim kanaatim hayır. Yani ben 1300'deki bir Müslümanın bugün bizim düşündüğümüz kalıplarla düşünmediğini videonun başından beri anlatmaya çalışıyorum. Çünkü şöyle düşünür mesela, bu çok yaygın bir söylemdi. Abi İslam gelse her şey düzelecek. Anladın mı şimdi? Ben çok severim o şiiri ama yine de daha hoş kokacak otlar, çiçekler. Kokacak mı gerçekten? Her şey daha mı güzel olacak? Her şeyin daha güzel olacağı gibi bir vaat yok. Bu dinin içerisinde böyle bir vaat yok yani. Mesela diyelim ki çok iyi bir portre çizelim. Efendimiz, altına sahabileri. Yenilirler mi?
Yenilirler, yenildiler Uhud Savaşı'nda. Değil mi? Tilkel eyyamunu daviluha beynen nas diyor. Biz bu günleri, galibiyet günlerini kullar arasında evirip çeviririz. Bazen kazanırsınız, bazen kaybedersiniz. Hatta şey daha bence daha güzel olan şey yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Mesela Efendimizin siyerine daha çok uyan şey, baktığında evet onlar kesin galip geldiler dediğin yer neresidir? Mekke'nin fethidir. Ondan öncesinde böyle mutlak bir zafer. Bedir küçük bir şey aslında, yani görece küçük bir çatışma. Mesela şey kadar değil. Mesela Hendek Savaşı'nı kazansaydın bu gerçekten kazanmış bir şey olurdu. Ama yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer var. Ezemiyor çünkü. Sokakta başlıyorsun, onu yok edemiyor. Yok edememesi zaten büyümen demek. Seni öldürememesi büyümen demek. 40 kişisin 45 kişi olman büyümen demek zaten. Oradan başlayan ve net bir galibiyet ne zaman var? Bedir'de var. Bel kıran bir galibiyet değil. Zaten ani gelen bir ordu. Ama önemli bir şey tabii ki. Hendek, şey düşün, Uhud. Uhud yenilgi. Hendek, yenilgiyi şey anlamına çekmeyin yani işte Müslümanlar hani orada vicdani bir şey kastetmiyorum. Zahiren dünyada görüneni kastetmiyorum. Hendek, savunma savaşı, korundun. Evet başarılı. Ama gerçek galibiyet dediğin şey Hudeybiye mesela. Hudeybiye sahabi bile algıladığında Hudeybiye savaşını şey algılamıyor. Gerçek bir galibiyet gibi algılamıyor. Çünkü sen diyorsun ki, düşün Hazreti Ömer'in psikolojisinin içine gir hocam. Efendimiz rüya görüyor. Umre'de umre yapabildiklerini görüyor. Gidiyorlar. Engelleniyor umre. Ve Hazreti Ömer diyor ki sen rüyanda görmedin mi? Evet gördüm. Diyorum ya efendim onlar şey değillerdi, irrasyonel değillerdi. Evet. Biz haklı değil miyiz? Haklıyız. O zaman niye yapmıyoruz? Niye anlaştık bunlarla? Sonra ayet-i celile iniyor. Bu apaçık bir zaferdir diye. Mesela Fetih Suresini insanlar şey sanıyor. Mekke'nin fethinde indi sanıyor. Hayır. Hudeybiye'den sonra iniyor. Şimdi dolayısıyla oradaki o tanınma, tebliğin rahat yapılabilmesi, çünkü bir barış anlaşması yaptın. Ne oldu aslında? Sosyolojik aygıt durdu. Bir önceki videoda konuştuk ya, durdu sosyolojik aygıt. Sen tebliğ yapmaya başladın ve bir anda mukabele bile edemeyecekleri, savunamayacakları bir güçle Mekke'ye girdin. Kan da dökmedin çok fazla. Tamamen barışla teslim aldın. Yenilgi yenilgi büyüyen mutlak bir zafer. Dolayısıyla burada böyle bir vaadi yok. Her girdiğinde kazanacaksın, her yaptığında olacak. Bu teolojik bir soru değil. Bu sosyolojik bir soru. Sosyolojik olmasının tabanında da bir önceki videoda anlattığımız şeyler var aslında. Mesela senin zayıflaman, ne bileyim işte taşranın halinden bahsettik Osmanlı'da, galibiyet alamamaları veya daha basit. Neden bu haldeyiz? Çünkü Osmanlı yıkıldı. Neden? Neden yıkıldı Osmanlı? Bak burada da mesela hep şey yapıyoruz, böyle kendimizce mistik atıflar yapıyoruz. Çünkü yıkılırdı. Yıkılması gerekiyordu. Yani İspanya mesela, bu aslında süreç şöyle oluyor biraz daha, çok kaba taslak anlatıyorum ama anlaşılsın diye. İspanya'da adamlar altın madenleri bulduklarını düşün. Amerika'ya gittiler, altın buldular. Ve tarihte görülen en büyük devalüasyon oluştu. Adamlar bir anda altın getirdiler piyasaya. Yani piyasada 3 birim altın varsa 100 birim altın oldu. 10 birim altın oldu. Dolayısıyla enflasyon oldu. Paranın değeri düştü. 1595'te Osmanlı ekonomisini vurmaya başladı bu. Ekonomiyi vurunca işte tımar sistemi bozuldu. Tarım sistemi yani. Sen çünkü ne yapıyorsun? Bütün eski devletlerde de böyledir. Asli unsur olarak gördüğüne toprağı veriyorsun.
Bak mesela bu şeyde de yanlış anlaşılır. Seküler Türkçülük var. Mesela der ki Osmanlı ticarette yoktu. Bütün ticaret Yahudilerin elindeydi. Bu Yahudilerin faziletinden ya da kayırılmasından kaynaklanmıyor. Toprak kıymetli o gün. Toprakta sen de tımar sistemi kuruyorsun. O tımardan asker çekiyorsun. Asker de tımardan gidiyor. Dolayısıyla kıymetli olan senin elinde fakat kıymetsizleşmeye başlıyor. Tımar sistemi bozulunca. Sonra Celali isyanları görüyorsun. Devlet yıkılmaya yüz tutmaya başlıyor vesaire. Hatta çok ilginçtir. İbn Haldun'un şeyini, kitabını, mukaddimesini şeyde yasaklatıyorlar. Abdülhamit yasaklatıyor hocam. Neden biliyor musun? Devlet yıkılmasın diye uğraşıyor. Yani yıkılmasın, İbn Haldun'a sorsan yıkılmasını engelleyebilir miydik biz? Yani bu hale gelmeyi engelleyebilir miydik? Hayır, engelleyemezdik. Hatta İbn Haldun bunu açıkça yazıyor. Bazen diyor gelir diyor şey, bir yönetici iyi niyetle ıslahatlar yapmaya çalışır. Düzeltmeye çalışır yani her şeyi. Ama düzelmez diyor. Nasıl bir hastayı tekrar gençliğine döndüremezsin? Yıkılır. Abdülhamit bundan dolayı yasaklatıyor kitabı. Çünkü o tutmaya çalışıyor ama İbn Haldun hayır yıkılır diyor. Yani bütün çok en karamsar haliyle ve yıkıldı. Yıkılır da. Buralarda ara süreçlerdeki detayların hepsine biz baktığımızda tarih perspektifine, özellikle ben İbn Halduncuyumdur. Evet bu olur, bu olur, böyle denir, şöyle olur. Birisi bir şey söyler. Bu finansal piyasalarda da böyledir biliyor musun? Bir şey düşecek gibi görünür. Tam düşmesi gerekir yani artık mesela. Köpük oluşmuştur. Yalandan bir haber gelir, pat diye düşer. Herkes der ki bu haberden oldu. Yok zaten köpük vardı. Bir şey bahane oldu yani. İşte bu bizim yenilgimizin sebebi bu. Çünkü tilkel eyyâmu nudaviluhâ beynen nas. Allah günleri çevirir durur. Bunu nasıl yapıyor biliyor musun hocam mekanizma? Mesela neden bütün dünya Yahudilerin elinde şu an? Gerçekten Yahudilerin elinde. Bu şundan kaynaklanmıyor. Bak bunu böyle anlatmaya çalışıyorlar. Bu çok önemli bir kırılım noktasıdır. Avrupa'nın mesela diyelim ki bir üstünlüğü var ki bu azalıyor şu an. Yine İbn Halduncu nazarıyla söylersem. Azalıyor. Bu üstünlük şundan mı kaynaklanıyor? Biz Orta Doğulu olduğumuz için. Buna şöyle denir. Özcü açıklama denir normalde literatürde. Yani sen yeniksin. Yenik olmanın sebebi sen olman. Başka bir sebebi yok. Sen sen olduğun için yeniliyorsun. Bu seni öz olarak aşağı alıyor ve hiçbir zaman galip gelemeyeceksin. Normalde bir Müslümanın bunu kabul etmesi bir felaket sosyal bilime. Çünkü sen zaten yenik değildin abi eskiden. Çok yeni bir şey senin yenik olman. Bir önceki videoda konuştuk ya, Müslümanların toprak kaybetmesi veya işte Umem hadisini anlayamazlar dedik. Çünkü yenilmediler. Çok az yenildiler yani. Kısmi yenilgiler yaşadılar hep. Ama adam bunu böyle anlatır. Sonra der ki benim seni yenmemin sebebi akıl, bilim, felsefe her şeyin benden çıkması. Benim bunu yapacak akli kabiliyetlere sahip olmam, senin olmaman, maymunla benim aramda bir varlık olmandır. Bütün Batı şeyi bunun üzerine kurulur. Anlatısı, bugünkü kültür tarihi anlatısı da bunun üzerine kurulur. Bu doğru değildir hocam. Çünkü tarih böyle dümdüz akmaz. Nasıl oluyor biliyor musun mekanizma? Mesela Yahudilere örnek alalım. Yahudiler neden bu kadar güçlüler? Çok zeki oldukları. Hayır. Toprak Hristiyanlarda. Yahudilere toprak vermiyorlar. Askeri almıyorlar. Dolayısıyla Yahudilerin yapabilecekleri meslekler kısıtlı. Ne yapabilirler? Doktor olabilirler, mühendis olabilirler. Bu sahalar 1900'lerden sonra çok kıymetli. Sen diyorsun ki bakıyorsun bütün bilim adamları Yahudi. Evet doğru, çünkü doktor onlardı. Bu meslekler kıymetli görülmüyordu. 1900'den sonra evet Yahudi nüfus çok fazla çünkü adam babası dedesi de doktor.
Dolayısıyla nüfus yüksek o sahalarda. İkincisi ticaret. Bir Hristiyan soylusunun ticaret yapması çirkin görülürdü hocam. Bu çok yaygındır eski toplumlarda. İslam toplumlarında bir aristokrasi oluşmuyor. Bunu belki ilerleyen kısımlarda anlatırız. Hatalı anladığımızın görülmesi açısından ama mesela Batı'dan örnek vereceğim. Çünkü bu iş orada başlıyor. Batı'da mesela bir soylu ticaret yaptığı zaman bu şöyle görülür. Senin buna ihtiyacın yok. Sen para göz ve kötü bir adamsın. Ticareti el altından yapar hocam soylular. Para, mali durum bozulduğu zaman Yahudiler aracılığıyla. Mesela bir soylunun ticaret yaptığı anlaşıldığı zaman Fransa'da olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Def çalarak peşinden geziyorlar. Bu para göz bir adamdır falan diye. Bu aynı algı şeyde de vardır. Antik Yunan'da da vardır. Tüccar kötü bir adamdır yani. Tüccar basit ve soyluluğa yakışmayan davranışlar yapan bir adamdır. Dolayısıyla ticareti Yahudiler yapar. Bunun şöyle bir avantajı var. Nakit para senin elinde. Keş para. Bir diğeri, ticarette çok büyük bir katalizör etkileri var. Mesela İspanya'dan bir mal yükledin ve Osmanlı limanına indireceksin. Yıl 1600. Uluslararası anlaşmalar bugünkü kadar geçerli değil. Yani çökülebilir senin malına. O zaman sen ne yapacaksın? Kim karşılayacak malı Osmanlı toprağında? İspanya'da Yahudi var. Osmanlı toprağında da Yahudi var. Dolayısıyla ticarete katalizör oluyorlar. İspanyol Yahudi'ye satıyor, Yahudi Yahudi'ye satıyor, Yahudi Osmanlı'ya satıyor. Ve bütün ülkeler de bu ağı bu şekilde kuruyorlar. Dolayısıyla her yerde Yahudi var. Ve gerçekten mesela şey anlatır bize işte 2. Bayezid şeyden merhamet ettiğinden aldı. Ya devlet işleri sadece böyle yürümez. Gerçekten Yahudilerin olduğu toplumlar daha zengin oluyorlar. Ticaretin akışkanlığı artıyor çünkü. Mesela Avrupa'da katlediliyorlar sürekli. Katledildiklerinde ülke ekonomisi bozulduğu için tekrar Yahudi nüfus getiriliyor. İşe yarıyorlar yani burada. Peki dünyanın hızı değişti, ticaretin önemi arttı, coğrafi keşifler yapıldı ve artık ticaret topraktan daha fazla kar getirir oldu. Ticaret yapmaya durumu en müsait olan kim? Keş para sende. Limanlarda bağlantın güçlü. Toprakla ilintin yok. Teknik meselelerin ciddi bir kısmında yetişmiş elemanın var. Dünyanın yüzü sana baktı. Şimdi bu mesela Yahudinin herkesten daha zeki olmasından mı kaynaklanıyor, üstün olmasından mı kaynaklanıyor? Yoksa hani şey olur ya kağıt oyunlarında el böyle geldi diye. El geldi, koz da senin elindeki gibi çıktı. <laughs> Tamam mı? Şimdi dünya böyle döner hocam. O yüzden hiçbir zaman dimdik ileri doğru gidemezsin. Dünyanın her shiftinde avantajsız gruplar avantajlı hale dönmeye başlar. Mesela bunun şeyi 2010'larda mesela Türkiye adam F-35 ve Patriot satmaya bıraktı. Baktığında kötü bir şey. Ama sen silah yapmaya başladın. Şu an bağımsız silahın var. Anladın mı? Bu çok avantajlı. Yani kestiremiyorsun, öngörülebilir değil. Hatta şöyle oluyor mesela çoğunda hatalı algı olarak şöyle. Müslümanlara da şöyle yapsaydı. Şöyle yapsaydı dediği her şey yanlış hocam. Ne yapıyor biliyor musun? Dümdüz bir zemin hayal ediyor, sürtünmesiz ortam. Mesela çok basit söyleyeyim. Müslümanlar işte Osmanlı erken yatırım yaptı bence de ateşli silahlara yatırım yapsaydı. Değişir miydi her şey? Bu çok düz zemin hayal ettiğinde her şey kolay. Abi teknoloji inovasyona yatırım yapıyor. Para bas inovasyona falan işte Özgür Demirtaş gibi, tamam mı? Kardeşim saat işte 2, tahmin ediyorum ki 5 dakika sonra 2'yi 5 geçecek falan. <laughs> <laughs> Böyle yapabilirsin ama dünya böyle dönmüyor. İnovasyona yatırım yap. Mesela ben diyelim ki Orta Çağ sonrasındayız. Ateşli silah bulundu. İlk tüfek bulundu. Ben bir İngiltere kontuyum. Sen de bir bilim adamısın ve keşif yaptın yani. Ateşli silahı bana satmak istiyorsun. Ben sana diyeceğim ki tamam, nasıl kullanılıyor? Attım bir tane. Etkiliymiş, güzel bir silaha benziyor. Ne kadar sıklıkla atabiliyorsun? 2 dakikada bir. Doldurmam gerekiyor silahı. Değil mi? Ben bakıyorum şimdi, ben bir İngiliz kontuyum. Düşünüyorum. İngilizlerin yayı hocam şöyle yapılıyor. O bölgede iyi bir ağaç var. Ağacı kesiyorlar ve yay oluyor hocam. <laughs> Bu kadar basit yapılıyor yani. Mesela Osmanlı yayı çok zor yapılıyor. Osmanlı yayını yapıyorsun, ters kıvrımla bağlanır birbirine. Yay çok sert oluyor. İngiliz yayı çok ucuz ve basit. Her askerine sırtına bir tane yay verebilirsin yani. Pahalı değil. Dolayısıyla sen 2 dakikada bir ateş edene kadar ben bu yayla kaç tane ok atabilirim? Almam avantajlı mı? Değil. Karlı durmuyor değil mi? Yatırım yapar mıyım? Yapabilirim. Mesela çok inovatif bir adam olsam askeri bütçemin yüzde kaçını yatırırım? %10, %5. Belki buradan bir şey gelirdi. Ama İsveç mesela yayı zor yapıyor. İhtiyacı var. İsveç %40 yatırım yapabilir. Sonra silahı aldığın zaman dersin ki bu 2 dakika çok uzun. Askeri dizeyim ön sıraya. Bir de arka sıraya asker dizeyim. Öndeki atış yapsın, arkaya geçsin. Arkadaki atış yapsın, 1 dakikaya düşüreyim süreyi. Gibi. Bir de şöyle, sana gelen mucit sayısı bir tane iki tane değil ki. Sınırsız sayıda mucit geliyor. Dolayısıyla hepsine yatırım yapamazsın. Bütçeni hepsiyle de dağıtamazsın. Burada verdiğin karar büyük oranda şaibeli ama geleceği bütün halde şekillendiren bir karar. Mesela Osmanlı yayı mesela sertti dedik. Bir de tarihi hep şey var, kahramanlık üzerinden gidiyorsun mesela. Niğbolu Savaşı'nda şöyle galip geldik. İşte bütün Haçlı orduları geldi falan, tamam. Normalde Fransız şövalyesi şöyledir hocam. Bak, bütün Orta Çağ Haçlı Savaşlarında Fransız şövalyesi tank görevi görür. Çok ağır bir zırhı var. Çok ağır zırhı olduğu için hani birebir karşılaşmada eziyor birlikler şeyi. Bir de dağınık bir birlikleri olduğu için Haçlı ordularının şey yapmıyorlar. Emir komuta zayıf. Mesela şey yapıyor bizimkiler. Klasik Turan yapıyorlar hocam. Vuruyorlar şövalyeye, geri dönüyorlar. Şövalye cesaretle kovalamaya başlıyor. Dinlemiyor. Aralara şey koymuşlar hocam böyle ahşap kazıklar çakmışlar. Hani şövalye gelince takılsın orada, yavaşlasın diye. Bizimkiler geçiyorlar hafif zırhla. Bunlar orada ağırlaşırken hocam bir okluyorlar. Ok zırhı deliyor. Biçtin yani. Kesin bir zafer. Fransız şövalyesini yendikten sonra zaten gerisi kaçıyor. Şimdi dolayısıyla silah her şeyi şekillendiriyor. İşte diyorsun ki Şanı Büyük Osman Paşa Plevne'den çıkmam diyor. Evet, çünkü silah menzili uzun. <laughs> Karşıdakinin silahı 500 metre ateş ediyor, seninki 1 kilometre. Dolayısıyla bu tarihi şekillendiriyor. Bu yenilgiyi bak aldık. Bu biraz anlattım ki şey anladım, yani bir sosyolojik bakış geçsin. Böyle bir komplekslikteki bir olayı sen getiriyorsun ki Müslüman yenildi çünkü İslam geri bırakır.
Sen bomboş bir adamsın abi. Bak sen bomboş bir adamsın gerçekten. Bu anlaşılsın diye bu kadar biraz teknik gitmeye çalıştım. Bu bomboş bir söylemdir hocam. Bizim yenilmemizin ne teolojik sebebi, ne fikri sebebi. Bizim yenilmemizin sebebi tilkel eyyam abi, böyleydi. Adam diyor ki mesela coğrafi keşifler ve bilime gitmedi. Oğlum ne coğrafi keşifleri? Sen deli misin ya? Bütün dünyanın ticaretinin vergisini alıyor Osmanlı. Akdeniz'i iç göl yapmış. Niye keşfetmeye gitsin abi? Adamın ihtiyacı yok. Burada işte. Adam açken keşif yapar hocam. Aç adam ihtiyaç duyar keşfe. O yüzden tarih de böyle değişir. Aç adam çalışır. Değil mi? Avrupa'da yemek bulamazsa Afrika'ya gider adam. Avrupa'da yemek bulamazsa Hint bölgesini keşfetmek zorunda. Avrupa'da yemek bulamazsa Amerika'ya gider. Bizim mesela anlattığımız bu işte bilim, teknik, Rönesans sonrası falan dediğimiz şey aslında şudur. Tunç çağında demir bulmuş barbarlar hocam. Davranışları da barbar zaten adamların. Gidip öldürüp alıyorlar. Buna bir hayali şey yüklüyoruz. Mistifiye ediyoruz yani. Bütün Batı da yapıyor bunu. Biz bulduk çünkü işte Rönesans'ta akıl, aydınlanma, zart zurt falan. Ne anlatıyorsun abi sen ya? Ya biz okuyoruz abi 16. yüzyıl metinlerini de okuyoruz senin yani. Öyle çok aydınlık maydınlık bir şey yok. Olan şey bu. Askeri teknoloji senin dezavantajlı pozisyonda olman çalışmaya yetiyor. Askeri teknolojide inovasyona yatırım yapmak zorunda kalıyorsun. Dolayısıyla yeniyorsun. Evet yeniyorsun. Bunu da kabul etmek lazım. Evet yenildik. Şu anda biz bu durumdayız abi. Mesela atıyorum elektrikli araba niye Çin'de daha iyi? Şu an daha iyi yapıyor Çin elektrikli arabayı. Çünkü Almanya dizel ve benzinli arabayı daha şey yapıyor. Yıllardır yapıyor. O elektrikli arabaya yatırım yapacak şeyi yok. Yani zaten pasta onda. Elektrikli arabaya o pastanın içerisinde olmayan adam, Almanya ile ilk girdiğinde ticareten mukabele edemeyecek adam yatırım yapar. Çin yapıyor bu yatırımı. Ve evet bu mesela aynı şekilde değişecek. 50 sene sonra elektrikli araba daha popüler olduğunda sen Alman firmalarını hatırlamayacaksın. Çünkü zengindi. Osmanlı da bunu yaşadı. Olayın özü bu kadar. Dolayısıyla buradan böyle teolojik bir anlama çıkmak abes. Ve burası gerçekten tahmin edilebilir olmanın çok ötesinde. Yani biz şöyle insan yetiştirseydik de düzelseydi. Böyle bir dünya yok abi. Bak bu da tahmin edilebilir değil. Yine bir örnek vereyim mesela. Napolyon savaşları hocam çok meşhur ve saldırı savaşlarıydı. Napolyon çok hızlı galibiyetlerle yürür. Orduyu da ona göre, yani ordunun şeklini belirlersin. Saldırıya da savunma ordusu olur. Silahın şeklini belirlersin, saldırıya da savunma silahı olur. Mesela atıyorum Yunanların bu 300 Sparta filmindeki omuz omuza verip savaştıkları bu bir savunma savaşıdır abi. O zırhla, o kadar ağır ekipmanla takip edemezsin düşmanını. Yok edemezsin yani. Savunursun, vazgeçer ve gider. Uzun menzil takip edersin. Mesela Türklerin savaş sistemini düşün. Hafif elbiseler, at, işte atın sırtındasın. Bu sert ve bir saldırı savaşıdır. Hızlı bitmesi gerekir savaşın. Kaçarsan da tersine dönüp oklarsın. Savunman da bunun üzerinedir. Olup aynı mevziyi korumak üzerine değildir. Kaça kaça oklarsın adamları. <laughs> Atın sırtında ters, tamam. Böyle erittikleri ordular var ya, çok garip. Mesela İskitlerin falan Pers İmparatorluğu'yla yaptıkları savaşlar var. Adamlar neredeyse savaşmıyorlar. Sadece kaçarak okluyorlar. <laughs> Orduyu kırıyorlar yani. Şeyde Rusya steplerinde de çok yapılıyor bu. Ya bu çok önemli şey. Karar verme mekanizması açısından söylüyorum. Şimdi Napolyon ordusu saldırı ordusuydu ve ordu düzeni de buna göreydi. Şimdi Birinci Dünya Savaşı geldiğinde, bak Birinci Dünya Savaşı'nın önü geldiğinde insanların zihninde taze olan ne? Napolyon Savaşları. Devletler şöyle düşünüyor hocam Birinci Dünya Savaşı'nda. Saldıran kazanıyor, Napolyon Savaşı'ndan ders almışlar. Saldıran kazanıyor. En hızlı kim seferberlik ilan ederse o savaşı kazanır. Adama baksan sen desen senin aslında aklında yürüttüğün ve işi çözecek sandığın her şey var adamda. Gerçekten tarihten ders almış. Bir öncekinde. Ama siper çok kullanılmıyor hocam savaşlarda. Birinci Dünya Savaşı'nda siper kullanmaya başlıyorlar. Siper kullanılınca hocam savaş boyunca saldıran neredeyse hiçbir zaman kazanamıyor. Sanıyorlar ki bir yıl içinde bitecek savaş yıpratma savaşına dönmeye başlıyor. 4 yıl sürüyor. Bitmiyor. Hiç kimse saldırarak kazanamıyor. Siperde duran kazanıyor. Tamam şimdi mekanizma. Siper ve makinalı tüfek koyuyorsun ya. Biçiyorsun yani karşı orduyu. Bu teknoloji tahmin etmiyorsun. Kimsenin de aklına gelmiyor. Savaş düzeni böyle oluyor. Bir yerde tuttuğu zaman diğerleri de öyle yapmaya başlıyor. Hatta futbolda bile böyle olur. Dünya Kupası olur mesela. Dersin ki savunma takımları kazandı. Mesela 2006 Dünya Kupası vardı. Altın topu şey aldı. Cannavaro aldı hocam. Sadece savunma takımları kazandı Dünya Kupası. Yunanistan'ın kazandığı şey vardı. O ara futbolda savunma şeydi mesela. Birinci Dünya Savaşı'nda bunu görüyorlar hocam. Savaş bitiyor. Fransa ile Almanya arasına bütün sınıra hocam hatta şey çiziyor adamlar. İkinci Dünya Savaşı'na kadar siper kazıyorlar Fransızlar. Savunma kazandırıyor savaş. <laughs> Yani oraya siperi kazarsan Almanya gelemez. Hocam şey çıkıyor, mekanize birlikler çıkıyor. Tank ve mekanize birlikler. Bir haftada giriyor Hitler Fransa'ya. Şimdi bunu nasıl öngöreceksin? Öngöremiyorsun hocam. Tilkel eyyâmü nudâviluhâ beynen nâs. Sen günün işini yapacaksın. Gerisi kendi kendine düzeliyor. Toplumsal olarak öyle insanların karnından işkembeden attığı kadar kolay meseleler değil yani. Bu aynı şey gibi kendi yaptığınız işte de düşünürseniz şey, YouTube videosu şöyle çekilse olur abi diyen bir adam, ya bilmiyorsun abi, olmuyor öyle yani, anladın mı? Bu iş öyle bir iş değil. İş yaparken öğreniliyor, yapan biliyor. Genelde de dünya böyle dönüyor. Dolayısıyla toplumsal olarak baktığında İslam zaten böyle bir vaadi yok. Bu bir soru değil bizim için. Bireysel olarak baktığında, bireysel olarak mesela bana geçen birisi aramıştı. Onun dini soruları var hocam falan. Yaşı da büyük bir abi. Dedim konuşabilirim yani araşalım. İşte 15 dakika falan konuştuk. Adam diyor ki hocam diyor ben diyor iyi bir insanım. Allah diyor hep kötülere veriyor. İyilere bir şey vermiyor. Yani ben de bak hiçbir şeyim yok diyor. Ben 55 yaşına geldim diyor. Hiçbir şeyim yok benim diyor. Yani ne kadar kötü adam gördüm diyor. Hep diyor şey oldular. Hatta münafık niyetli adam gördüm. Hep diyor parası oldu, çoluğu çocuğu var diyor, sağlıklı vesaire vesaire. Anlattı. Ben tabii onu teolojik bir soru olarak ele alıyorsun. Diyorsun kardeş bu denklemde ahiret yok. Yani dünya var, dünya var. Hani ahiretin ispatı bu soruyla yapılacak bir şey değil. Başka bir düzlemde konuşalım. Denkleme ahireti kattığında bu soru senin için çıkar. Yani bunu kötülük probleminde uzun uzun konuşuruz. Neyse anlatıyorum, ikna oluyor. Yani 3 dakika konuştuk, o tamam dedi. 10. dakikada tekrar dönüyor. Tamam mı? Şimdi aynı soruya. Ben diyorum ki ya ben işte iyi bir insanım, ben bütün hayatım kötü gidiyor dedi. Tamam dedim ki abi tam sen iyi bir insan, Musab bin Umeyr'den de iyi bir insan değilsin. Dünyada hiçbir şey görmedi Musab bin Umeyr. Değil mi? Yani Efendimizin sahabesi, çok zengin bir aileden gelme, çok yakışıklı bir delikanlı. Müslüman oluyor. Müslüman olduktan sonra tertemiz işte Medine'ye götürüyor. Bütün Medine'yi Müslüman olarak Resulullah'a teslim ediyor Musab bin Umeyr. Medine senindir diye. Efendimiz gitmiyor Medine'ye değil mi? Musab bin Umeyr gidiyor davetçi olarak. Medine diyor her eve diyor Müslüman var diyor Musab'ın davetinin sonunda.
Musab bin Umeyr şehit oluyor hocam. İslam hiçbir şey, daha hiçbir nimete ulaşılmamış. Abdurrahman bin Avf bir gün sofrada yemek yiyorlar. Tabii o zaman Müslümanlar da zenginleşiyor. Mekke'nin fethinden sonra diğer coğrafyaları da alıyorsun. Ganimet ekonomisi az önce söylediğim. Ganimet ekonomisi oluşuyor ve zenginleşiyorsun yani doğal olarak. Sofra güzel böyle. Abdurrahman bin Avf ağlamaya başlıyor. Diyor Musab diyor hiçbir şey almadan gitti diyor. Ben korkuyorum diyor bizim yaptığımız işlerin karşılığını dünyada mı alıyoruz? Şimdi sen Musab bin Umeyr'den de hayırlı değilsin abi. Sonra abi tekrar 20. dakikada tekrar sardı. Dedim abi muhtemelen sende depresyon var. Bu ciddi, evet yani bu çok yaygındır. Bunu da ayrı konuşabiliriz. Depresyon OKB'de de çok oluyor. Adam soruyu göstermek isterken aslında soru olarak görünen şey adamın hastalık belirtisi. Çünkü OKB'li gibi dönüp dönüp aynı şeye dönüyor. Evet anladım dedikten sonra tekrar dönüyor. O depresyona da sokar adamı belli bir süre sonra. İşlev bozukluğu yaptığı için. Bu tarz adamda mesela dini konuşmaz. Abi dedim ben seni şöyle şöyle bir şeye yönlendireceğim. 3 ay tedavi alacaksın. Ondan sonra bu sorular hala sende varsa tekrar konuşacağız. Bu tıbbi bir problem. Dini bir problem değil. Biz dine yansıyan her problemin dini problem olduğunu zannediyoruz. Mesela az önce anlattığım yenik durumda olmamız bir sosyolojik problem. Bu dini bir sorun değil. Senin bu meseleyi anlayamıyor olmanın sebebi din bilmiyor olman değil, sosyoloji bilmiyor olman. Mesela bu soruyu senin soruyor olmanın sebebi tıbbi problemin. Bunları bir ayıklamayı öğrenmek lazım. Dolayısıyla buradan devam edeceğiz. İslam'da işte mürtedin hükmüdür ve benzeridir çok sık sorulan toplumsal sorulardan üzerinden konuşmaya devam edeceğiz inşallah. Umarım faydalı bir <laughs> video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Selamünaleyküm.
YCD'nin katkılarıyla hazırlanan Bildiğin Gibi Değil sona erdi.